Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 447. Madde başlık gerekçe TMK 447. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 447. maddesi şu şekildedir. VASİNİN görevleri özen ve temsil kişiye özen kısıtlılarda. Madde 447 Vasi, kısıtlıyı korumak ve bütün kişisel işlerinde ona yardım etmekle yükümlüdür. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde vasi, koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanmasına ilişkin hükümlere göre kısıtlıyı bir kuruma yerleştirebilir veya orada alıkoyabilir ve durumu derhal vesayet makamına bildirir. Başlık. TMK 447. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, Vesayet 2. bölüm, Vesayetin yürütülmesi 1. ayırım, VASİNİN görevleri. Madde başlığı şu şekildedir. VASİNİN görevleri özen ve temsil kişiye özen kısıtlılarda. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 447. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 390. maddesini karşılamaktadır. Maddenin amacına uygun olarak kenar başlık kısıtlılarda şeklinde değiştirilmiştir. Madde, İsviçre Medeni Kanunu'nun 406. maddesinin 6 Ekim 1978'de değiştirilip, 1 Ocak 1981'de yürürlüğe giren yeni metnine uygun olarak iki fıkra halinde düzenlenmiştir. Maddenin ikinci fıkrasında gecikmesinde sakınca bulunan hallerde vasi koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanmasına ilişkin hükümler uyarınca kısıtlıyı bir kuruma yerleştirme veya orada alıkoyma yetkisine sahip kılınmıştır. Vasinin bu yetkisini kullanabilmesi için kısıtlı hakkında 432. maddede teker teker sayılan sebeplerden birinin mevcut olması gerektiği gibi, aynı zamanda kısıtlının kişisel korumasının başka şekilde yeterince sağlanamaması şartının da gerçekleşmiş olması aranmaktadır. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 13.24. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.